Otobüse kim gelmiş?
<laughs>
Kimdi onun adı?
Winky.
Winky. <laughs> Neyse bakalım.
Ay Winky değil ama yine ben onun adını Winky koymak.
Tamam. Hadi gidiyoruz otobüste. Çabuk çabuk.
Ya bana yer vermeyecek misiniz teyzelerim? Ayakta kaldım ben.
Ama sen gençsin, genç delikanlısın. Sana niye yer verelim ki?
Heh, ben de şurada oturayım.
Tamam. Evet. Bu, bu kızımız niye burada? Arkalarda sıkışmış.
Sıkışmadım ben. Yerime oturmak istiyorum.
Sıkışmadın mı? Orada mı oturmak istiyorsun? Evet. Wonder Woman düşüyor.
Ben buraya oturacağım.
Evet.
Aa, anne, nereye olsanız bana.
Wow. Ayırdık tamam. Otobüsümüzü bozmayalım lütfen. Hadi çabuk gidelim. Nereye gidiyoruz? Şehirler arası. Nereye gidelim?
Aa, ben biliyorum. Ülkeleri gezelim, ülkelere.
Hadi gidelim o zaman. İlk başta nereye gidelim? Hangi ülkeye?
Ee, hayvanlar ülkesi.
Hayvanlar ülkesi. Tamam bakalım. Uuu. Uuu.
Bir dakika ama biz biz ama işe gideceğiz, okula gideceğiz.
Hmm, tamam.
Derse geçmeli.
Tamam. O zaman sen dersine git. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. İyi dersler.
İyi dersler amca.
Uuu, iyi dersler amca. Uuu.
Tamam. Uyuyayım bari.
Tavşan, tavşan şoför, tavşan şoför.
Eve geldim.
Hmm.
Beni eve getirmiş otobüs. Ben de evde olayım bugün de.
Hmm. Evet. Trafik baya yoğun. Diğer arabalar da böyle öne geçiyor.
Ay yatamadım, burada yat.
Arabaları takip etmek lazım. Değil mi? Hmm.
Biz gidiyoruz. Biz de.
Evet, çok güzel arabalar var orada. O beyaz araba çok güzelmiş. Üü, bütün arabalar gitti. Arkadaşlar siz inmiyor musunuz? Nereye gideceksiniz daha?
Biz biz iş yerine gideceğiz.
Tamam.
Bizim işleri uzaktı. Bizi götürür müsünüz okulun iş yerine?
Tamam da bu Barbie'lerin işi ne olacak? Bu Barbie'ler hala burada. Edin gidin okulunuza hadi. Ben in, bu insin. Nereye gidecek bu?
Ya ben, ben daha gelmedim. Ben annemin çocuğuyum.
Aha, annenin çocuğu musun? <laughs> Tamam o zaman hadi gidelim.
Gel oyuncağım.
Hmm.
Sen benim kucağıma otur.
Aa, o da onun oyuncağı mı?
Ne?
İyi, o da güzelmiş.
Ne? Aa, okula geç kaldım. Ama ineyim. Hop.
Hmm. Evet.
Amca dur, ben gelmedim.
Tamam hadi atla bakalım.
Al. Dur bekle baba.
Hadi atla. Hadi çabuk gidiyoruz. Geç kalmamamız lazım.
Tamam.
Arkadaş sen de bir ayakta duramıyorsun. Bak teyzeyi düşürdün. Teyze yaşlı. Ya bir tarafı acır kırılırsa?
O teyze değil, Anne tey, bu an, bak şu anne bu abla baba abla ve çocuk ve bebek.
Tamam bakalım. Hadi.
Şaşkın zileti var baba.
Bakayım bir. Çok mu şaşkın? Evet, çok şaşkın gözüküyor.
Sen film mi çekiyor?
Evet, Türk sineması. Wow.
Aa, otobüsçüyü düşürdüm ben yine.
Otobüsümüzü bozdunuz. Ben oysa ki otobüsü kocaman yaptıydım. Hepiniz sığın diye. Arkadaş ya, ne kadar uğraşırsak uğraşalım. Hep otobüsü bozuyorsunuz ya.
Ne yapalım biz de bilmeliyiz, işe gitmeliyiz.
Tamam da para da vermiyorsunuz. Para verin bari.
Bari para vermeyeceğiz biz.
Sebep otobüse bedava mı biniyor?
Otobüse kartla geliniyor baba.
Kağıt, ha, kartla mı basılıyor? Tamam da karta para yüklüyorsunuz. Hiç kart bastığınızı görmedim. Hadi kart basın.
Al çık.
Düdüt. Tamam. Arkadan lütfen kartları öne gönderelim. Eğer ki ulaşamıyorsanız.
Çık çık.
Düdüt düdüt.
Herkesinkini ben vereyim efendim.
Tamam.
Alın.
İyi, bugün senden olsun o zaman hesaplar.
Herkesinki bununla.
Tamam. Evet. Geldik mi?
Ben ben geldim, öbür ay gelmemiş.
Hmm, tamam bakalım. Durağımıza geldiysek hadi bay bay diyelim. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Ama bana bakarak bay bay diyeceksin. Bakmadan bay bay diyorsun. Aha düştü.
Bye bye. Al. Hadi bay bay.
<laughs>
Ben gidiyorum çakalım.